Ayten Hanımcığım günaydın.
Günaydın.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Merhaba. Ben Akrep Burcu'yum. Çok gerçekçiyim. Fakat nişanlım yengeç. Aşırı romantik. Bize bir çift analizi yapabilir mi Rezan Hanım?
Kim, eşiniz mi yengeç?
Peki çift analizi.
Nişanlım.
Hanımefendi nişanlısı değil mi?
Nişanlısınız.
Hanımefendi akrep, eşi yengeç. Aşk uyumunu soruyor.
Şimdi ikisi de su grubu. Akrep de yengeç de su grubu. Akrep yoğun duyguları olan bir insan. Çok sezgileri güçlü, çok dominant, çok baskın bir karaktere sahip. Ve gizli bir takım sanki duyuları var. Sezgileri güçlü o nedenle akrep burçları metafiziğe de çok meraklıdır. Yani genellikle gençler ruh çağırma seansları çok yaparlar. Biz çok yaptık bu zaman ama bunlar daha çok hep akreplerin etkisiyle daha çok meraklıdır. O toplar etrafına böyle ölüm ötesini falan.
Peki evlilikte nasıldır ve yengeçte nasıl anlaşır?
Şimdi bu yoğun duygular ve dominant hali ve akrebin kıskançlığı, yengeçse evine düşkün ve içe kapalı bir duygu, çok aşırı hassas yapıda. Yengeç küsegen, tıpkı o yengeçin kabuğu evi gibi. Yengeç ufacık bir tepkiyle kendi kabuğuna içine çekiliyor ve küsüyor, alınıyor. Akrebin dominantlığı eğer kıskançlığı fazla olur ve yengeci biraz baskı altına alırsa o kırgınlık ve küskünlük ilişkiyi zedeleyebilir.
Sıkarsa. Ya kadının da kırgını, küskünü çok fena da.
Mesele
Beyefendi değil mi?
erkeğinki çok zor.
Evet, erkeğinki iyice zor.
Ya erkeğinki zor. Ben
Yani yengeç erkek oldu, erkekti değil mi? Hanımefendi akrepti.
bir şey, ben yaşadığım, şahit olduğum bir şeyi anlatayım. Başak Burcu hanım, eşi de yengeç burcu. Şimdi adamcağız meraklı, evine meraklı, alışverişe, mutfak şeyine meraklı, alışverişine meraklı. Mesela gider o, kendisi kesinlikle erik falan yiyemez. Ama ben çok seviyorum mesela. Ben onlara misafir gittim diye bir kasa erik gönderiyor eve adam. Adam 10 kilo birden mantar alıyor. Yani 10 kilo mantar eve nasıl alınır yani? Böyle bir tuhaf bir
Fazla eli bol.
Evet, yani mutfak konusu.
Fazla fazla.
Çünkü yengeç mutfak burcu demektir. Yedirecek, içirecek ya. Böyle bir gün gene alışveriş yaptırmış, bir arabayla geldiler, böyle doldurdular aşağıya.
O doğru.
Biz de tam o sırada evden çıkacağız. Görümcemle biz.
Onlar orada kaldı gelen paketler. Yerleştirmedik.
Eyvah bozuldu. Ne gelmiş?
Evden çıkmak. Bizden önce gelmiş, bozulmadı. Beyefendi bizden önce eve gelmiş. Bakmış ki o gelen malzemeler mutfağın ortasında duruyor. Dolaplara yerleşmemiş. 3 ay konuşmadı, küstü.
Eyvah eyvah.
Sen benim alışverişime niye değer vermedin? Neden bunlar yerleşmedi diye. Neden önemsemedin beni?
Ya.
Bunun için küstü, 3 ay konuşmadı. Ya böylesine hassas.
Yengeç biraz demek ki fazla hassas.
Evet, dolayısıyla onun
Ama bu ona da zarar verir. Farkındalığı yükseltebilirse evet.
kendisine de zarar veriyor tabii.
Peki en iyi anlaşan, madem çift burçları konuşuyoruz yani eş analizi yapıyoruz.
Buna dikkat.
En iyi anlaşan burçlar hangileri?
Zıt burçları birbirine denk getiririz.
Mesela?
Şimdi mesela Koç'la terazi, boğayla akrep, yengeçle oğlak, ikizlerle yay gibi zıt burçları. Şöyle bir şey Zahideciğim, zıtlar birbirini çeken, bir de biz hep şunu söyleriz.
Zıtlar birbirini çeker mantığı mı bu?
Birlikte olmak değildir evlilik, bir olmaktır. Evlendiğinizde bir oluyorsunuz değil mi? Aynı yastığa baş koyuyorsunuz, bir oluyorsunuz, yek vücut oluyorsunuz, tek oluyorsunuz. O bir olma lafı bu. Birlikte değil, bir olma. Bir olma. Elmayı kestiğiniz zaman ortadan ikiye, iki karşıtını birleştirirseniz bir bütün oluyor.
O da o kadar kolay olmuyor.
Zıt burçları bulacaksınız.
Birazdan Selin Karaca annem gelecek ve ilişkilerdeki sıkıntılardan da konuşmaya başlayacağız onunla.
Evet.
Peki.
Onun için zıt burçları birbirine getirelim diyoruz.